Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya seyyidi sultan evliya Muhammed ya Mevlana Muhammed. Şimdi Rabbimiz Subhanahu ve Teala bir önceki ayeti kerimede bir önceki ayeti kerimede yeryüzünde ilahlık taslama ne yaptığını, nasıl bir ceza kestiğini anlattı. Biraz yamuk duruyor ama baktın mı? Şu alttan biraz yükselecek galiba. Ee, nasıl ceza kestiğini anlattı Firavun'a. Ki Firavun ve Nemrut gibi yeryüzünde çok büyük bir kuvvete sahip, büyük bir mülke sahiptiler. Öyle ki yani mal derdi yok, mülk derdi yok. Aynı zamanda e, istediğin yapılmaması gibi bir durum da yok. Ve o kadar ilerideki hükmü istediğini istediği gibi öldürüyor, istediğini istediği gibi köle ediyor. Ömür boyu kölelikle, ömrü kölelikle geçen insanlar vardı. Tek kelime söyleyemiyordu ve kırbaçlana kırbaçlana söyleneni yapmak mecburiyetinde kalıyordu. Hatta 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 yeni doğan çocuklarını düşün, yani en e, tatlı insan canının meyvesi o çocuklarını, yeni doğmuş çocuklarını alıp öldürüyordu ve insanlar buna itiraz bile edemiyorlardı yani.
Böyle bir hükümdarlığı var. Hükmünü böyle çevirebilen bir kral iken Firavun, Allah Subhanahu ve Teala ona dünyada da ahirette de ceza kestiğini bize anlattı. Ondan sonra bunda ibret alan bir kavim için, Allah'tan korkan bir e, kişilik sahibi insan için, Allah'tan korkan, limen yakşa, Allah'tan korkan için ibret vardır. Ha, şimdi böyle bir hükme sahip olana ceza kesen bir kudret sahibi zatın kullarıyız. Bunu tefekkür ettiğin zaman kalbinde bir haşyet olması lazım. Ama bundan da ötesi var. Şimdi bize onu anlatıyor. اَاَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا اَمِ السَّمَاء. Siz mi daha zorsunuz yaratılma açısından yoksa gök mü diyor Allahu Teala. Ufacık varlıklarsınız sizler. Gök ise sizden ne kadar büyük, cirminin e, yani maddesi yok. O kadar büyük olmasıyla birlikte maddesiz bir şekilde Allah göğü ne yapmış? Halk eylemiş Celle Celaluhu. İnsandan ne kadar daha büyük yaratılması düşünüldüğü zaman ne kadar daha zor. Yani şöyle bir şey söylüyor sanki. Ey sefihler, ey sefihler, en zora kudreti geçen, kudret getiren, kudret yettiren Allah Subhanahu ve Teala sizi nasıl iade etmesin? Koskoca göğü yaptı ya, göğü yarattı Rabbimiz. Siz öldükten sonra sizi diriltmesinde nasıl şüphe ediyorsunuz ki? Bu onun için çok çok kolaydır yani. Gökler, göklerde olanlar, yıldızlar, yıldızların e, şey, yörüngeleri, seyrettiği o döngüleri, o harika nizam, o harika sistem. Bunlar Allah-u Teala yarattı Celle Celaluhu ki sen buradan böyle bir e, karınca gibi görüyorsun onları. Halbuki onlar bizden ne kadar kaç kat, bu, bırak, bırak bizi yaşadığımız dünyadan ne kadar büyükler. Öyle olmasıyla birlikte kalkıp da Allah'a büyüklenecek veyahut da diyecek ki tekrar nasıl yaratılacağız vesaire vesaire. Yani senden maada neleri yaratmış Allahu Teala görmüyor musun? Kör müsün? Kudretin ne kadar büyük olduğunu idrak edemiyor musun ki seni bir kere yaratmış olan yoktan ikinciyi niye yaratamasın ki? Benaha, bina etti onu. Bina. Bina diyor normalde alt yapıya söylenir. Yani temelden çıkan yapıya bina denir. Halbuki burada biz gökten bahsediyoruz. Rabbimiz Subhanahu ve Teala niye göğe benaha diye tabir kullandı? Yapının altı daha sağlam olur. Gök tavan gibi olsa da diyor, normalde tavanlarda bena kullanılmasa da Rabbimizin halkı o kadar sağlamdır ki onun için bena kelimesiyle ifade etmiştir. Yani normalde binaların en sağlam yerleri temelleridir. Alttan yukarıya doğru sağlamlık gider.
Rabbimiz Subhanahu ve Teala bize tavan hükmünde yaratmış olduğu göğü de çok sağlam yarattığı için bena tabiriyle onu anlattı. Böyle tefsir edilmiş. Veyahut da kalbimize şöyle geliyor ki bize göre ne kadar tavan olsa da gök, göğün bir de üstü var. Yedi kat gök var. Yedi kat gök ahalisine göre bizim en üstümüz onların en altı oluyor. Oradan bakıldığı zaman da bena tabiri sanki göklerin temeli gibi olur buradaki ilk göğümüz yani. Rafa'a yükseltti semkaha. Onun uzunluğunu büyük yaptı. Fesevvaha, onu eşit yaptı. Yani yerden yukarıya çok uzun veyahut da kendi kalınlığı, yani birinci kat semadan yedi kat semaya kadar olan o uzunluk çok yüksek yaptı Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Ve agtaşe leyleha. Gecesini de ne yaptı? Karanlık yaptı. Karanlık yayan, muzlimen. Nuru kaldıran, ışığı kaldıran, karanlığını yayan yaptı. Sonra ve ahrace duhaha. Oradan da duha vaktini çıkardı. Evet. Ehlül hakaik buradan her şeye ibretle baktıkları için geceden, yani günün geceden gündüze, gündüzden geceye dönmesinden insanın yaşantısındaki kalbi ahvalindeki bazı durumlara işaret olduğunu bulmuşlar. Diyor ki hakikat ehli, gece ve gündüzün birbirini takip etmesi şuna işarettir ki diyor, insanın yaşantısında seyyiye ve hasene, yani yapmış olduğu yanlışlarla güzellikler gece ve gündüzün birbirini takip etmesi gibi takip eder. Nasıl ki dünya sadece gece olmuyor, sadece gündüz olmuyor, hep birbirini takip ediyor. Mümin de aynı bu böyledir. Nur-u iman, salih amel on, ona gelmekten devam etmez gündüz gibi. Bir de وَمِنْ ظُلْمَةِ الْعَمَلِ الْفَاسِدِ, bazı bazı kötü hallerde, kötü düşünceler de ona gelir, gece gibi onu sarar. Bunun için Hazreti Ali radıyallahu teala anha, anh Hazretlerine Resul-i Ekrem şöyle buyurlar. Ya Ali, İzâ amilte seyyi'eten, bir yanlış yaptığın zaman fa'mel bi cembiha haseneten. Hemen peşinden güzel bir amel yap. Neden? Çünkü o kötü amel ne yapar? Ne yapar? Karanlık getirir. Karanlık geldiği zaman kalbe ne oluyor? Doğruyu göremiyor. Göremez hale geliyor. Yanlışları doğru zannediyor. Uçuruma doğru koşa koşa gidebiliyor. İnsan uçuruma doğru koşa koşa gider mi?
Neticesinde aşağı düşüp öleceğini bile bile uçuruma koşa koşa gider mi? Ama bakıyoruz dünyada bütün insanlar uçuruma doğru koşa koşa gidiyor. Nasıl gidiyor? İşlediği günah karanlık yapıyor gözüne. Koştuğu yerin uçurum olduğunu düşünmüyor, bilmiyor, inanmıyor yani. Şeytan da bir sürü masallar öğretiyor ona. Masallar öğretiyor. Namazını kılma diyor. Boş ver. Oyununu oyna, keyfine bak, gez, toz, televizyonun başından kalkma. Bunları çok tatlı gösteriyor. Aslında bunlar nereye götürür insanı? Uçurumdan aşağı götürür. Uçurumdan aşağı götürür ama işte şeytan verdiği vesveselerle insan yaptığı yanlışlarla gözü köreliyor. Şeytan da verdiği vesvese, hayır ne uçurumu ya diyor şeytan. Baksana ne güzel bir film. Seyret, bu seni uçuruma götürmez. Bu ne güzel bir oyun. Oyun bu seni uçuruma götürmez. Boş ver namazı. Sonra da kılarsın namazı. Namazı kıl kıl nereye kadar kılacaksın? Sonra kazasını yaparsın. Böyle masallar uydur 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 bakarsın. Uçurumdan aşağı çakılsın kayalara. Sonra ne olur? Şeytan yukarıdan el sallar. Tam istediğim yerdesin der yani. Tam istediğim yerdesin. Ahmak. Allah'ın ayetlerini dinlemediğinde beni dinledin. Ahmak. Der, yukarıdan sana güler. Ha, kime kızacaksın? Şeytana mı? Hayır. Şeytana kulak veren nefsine kızacaksın. Onun şeytan olduğunu biliyordun. Nereden biliyordun? Namaz kılma diyen sana melek mi olacak? Zikir yapma diyen sana melek mi olacak? Dersini yapma diyen, oyun oyna diyen melek mi olacak? Vazifeni ifa etme diyen melek mi olacak? Şeytan olduğunu biliyorsun ama kendini kandırıyorsun. Evet. Kıyamet günü geldiği zaman Allah geceyi cehenneme, gündüzü de cennete verir. Böylece ne olur? Cennette gece yok, cehennemde de nur yok. Her şey, bütün ameller kendi mukabilini alıyor orada yani. Dünyada imanı salih ile donanan insan, imanının nuruyla kendi mertebesine göre ne yapıyor? Cennete giriyor. Dünyada onun imanı kalbini nurlandırdığı gibi ahiretteki mekanını olduğu gibi nurlandırıyor yani. Kafir dünyada ne yapıyordu? Küfrüyle geziyordu. O küfür kalbine karanlık. Yani her şey kalpte bitiyor. Onun için Resul-i Ekrem buyurdu yani. Dikkat edin. Bedende bir et parçası vardır. O düzeldi mi bütün azalar düzelir. O bozuldu mu bütün azalar bozulur. Ela vehiyel kalbu, o kalptir. Burada neyi yaktıysan burada yaktın. Kendine cehennem ateşini burada yakıyorsun. Buraya karanlıkları atıyorsun, atıyorsun, günahları atıyorsun, kötü ahlakları atıyorsun, kapkara oluyor. Burada kara olan orada da kara. Cehenneme gireceksin kapkaranlık.
Burada kalbini nurlandırdığın güzel amellerle o nur senin cennetine nur olacak. Cennette karanlık yok çünkü. Evet, evet. Ve emmel kalb ve haluhu bihasebi tecelli fehuve ala aksi halil kalibi. Evet, bu anlattıklarımız tabi bedenle birlikte yaşa, yaşanan haller. Gece ve gündüzü beden yaşar diyor. Beden yaşar. Biraz önce nur dedik ya, kalbe girdiği zaman daha karanlık yok. Kalp öyle değil. İlahi tecelli kalbe geldiği zaman daha karanlık yok ona. Hep aydınlık. Onun için ister gün batsın, ister güneş batsın, ne olursa olsun mana güneşlerin ışığı hiçbir zaman batmaz. Günün hangi saatinde gidersen git, istersen zifiri karanlıkta onların yanına git. Onlara bir soru sorduğun zaman onların güneşi batmadığı için o hakiki e, ışığın, nurun sahibi olan zatlar her yerde, her an sana ışık tutup düşmüş olduğu müşkil ki karanlık hükmündedir. O karanlıktan seni aydınlığa çıkartırlar. Çünkü kalbin gündüzü manevidir, nurdur. O manevi gündüze gece gelmez. Ne kadar bazen sitr gelebilir. Allah Subhanahu ve Teala'nın ilahi iradesidir bu. Harika bir tecelli tabiri caizse kademeleridir bu. Kademeleridir bu. Sana e, küçük cüssenle bu mana alemine girdiğin zaman küçük cüssenle Rabbimiz Subhanahu ve Teala ilahi tecelli olduğu gibi göstermez. Oradan sitreder. Ne haber? Ufak ufak, ufak ufak. Kalbinin kaldıracağı kadarıyla. Şimdi biz ne yapıyoruz? Ee, bu odaya girdiğimiz zaman akşam ışığı yakıyoruz. Bu ışık ne yapar? Burayı aydınlatır. Buraya projektör koysan ne olur? Gözünü bozar. Zarar verir sana yani. İşte ilahi alemde böyle. Projektörü nerede kullanacaksın? Çok büyük bir sahanın içerisine girdiğin zaman he, orayı projektörler aydınlatır. O zaman o büyük ışığa ihtiyacın vardır yani. Bu ufak ışık orada işe yaramaz. Mana alemi de böyle yani. Mana aleminde böyle küçük bir odaya girdiğin zaman sana ufak bir ışık yakarlar. O ışıktan sana ilahi nur cereyan eder. Ama senin kalbin günden güne genişleyecek. Genişleyecek, bu odaya sığmayacak gelecek bir gün. Bu e, üç katlı eve sığmayacak. Daha da büyüyecek, koskoca bir sahaya sığmayacak. Koskoca bir şehre sığmayacak, dünyaya sığmayacak. O kadar büyük bir hale gelecek. Ona göre de ışığın büyüyecek yani. Allah'ın nuru kalbine yansıyan büyüyecek. Vel arda ba'de zâlike dahâhâ. Bundan sonra da yeri ne yaptı? Yaydı Allahu Teala. Tabii ki yaratılımın e, hakikatine baktığımız zaman yer gökten daha önce yaratıldı olarak anlatılıyor. Burada peki geceden sonra, gökten sonra yeri yaydı diyor Allahu Teala. Nasıl bir tabir burada kullanacağız? Muvaffakat nedir burada yani?
Yeri yaratmıştır ama yaymamıştır. Sonra göğü yaratıp sonra yeri, yeri yaymıştır diye tefsir edilmiş burası. Ahraca çıkarttı minha ondan ma'aha suyunu. Yerden fışkırttı suları. Ve mer'aha bir otlak yerleri çıkarttı. Vel cibale dağı da e, çıkarttı. Vel cibale dağı da ersaha esbetaha sabit yaptı. Sabit yaptı. Rivayette gelmiştir ki diyor Allah Subhanahu ve Teala yeryüzünü dağları çakmadan yeryüzüne yarattığı zaman, onun için ersaha burada tabiri kullanıyor. Sabitlemek yani o manada. Yeryüzünü yarattığı zaman yeryüzü ne kadar toprak olsa da dağlar çakılmadan önce denizin dalgalanması gibi böyle oynuyordu yer. Sabit değildi. Sonra Rabbimiz Subhanahu ve Teala ne yaptı? Dağları çaktı, yeryüzünü bu sabit haline getirdi yani. Evet, evet. Tabii daha önce tefsirlerimizden biliyoruz ki yer var, gök var, bir de dağlar var. Değil mi? Huu. Bir de dağlar var. Yerden murat insanın nefsi ve nefsinin halleri tutulduğu vakitte ne oluyor? Nefs işte böyle oynak bir halde. Oynak, sabit duramıyor. Allah Subhanahu ve Teala sabit durması için dağları çaktı. O dağlardan murat nedir? Allah'ın peygamberleri, evliyalarıdır. Kim bir dağ sahibi ise onun nefsi işte o oynaklıktan yavaş yavaş kurtulmaya başlar. Ondan sonra göğe doğru yol almaya bir yol bulabilir. Allah'a gitmeye bir yol bulabilir. Yoksa bir oradan bir buradan. Aynı bugün insan gibi ben kimseye tabi olmam, kimsenin dediğini yapmam, şöyle yapmam. Kitaba bakarım, işte peygamberimize bakarım. Sallallahu aleyhi ve sellem. Adam anlatıyor, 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 anlatıyor. Bakıyorsun o amelden bu amele atlıyor, bu amelden bu amele atlıyor. Bu atlayışların sebebi nedir? Hepsi nefsini tatmin etmek. Başka bir şey değil. Bu zor geldim buraya geçiyor, bu zor geldim buraya geçiyor. Halbuki ne yapması gerek? Zor gelene alıştırması gerek. Nefsini ki nefsi terbiye olsun. Sana sadaka vermek zor geliyorsa, kalkıp da oruç tutmaya çalışıyorsan sen nefsini terbiye etmekten kaçıyorsun demektir. Çünkü senin nefsinde cimrilik var. Cimriliği terbiye etmen lazım. Gidiyorsun Evliya-i Kiram'a, Meşayih-i İzam Hazretlerine bakıyor. Ruhaniyetinde. Sende ne hastalığı var? Sende ilim öğrenmekten kaçma hastalığı var.
O zaman gideceksin diyor, sen bir hoca efendinin diz çöküp ilim öğreneceksin. Neden? Nefsine en zor gelen bu çünkü. Sultan Bayezid Bestami Hazretlerinin buyurduğu gibi otuz sene araştırdım, baktım nefsime en zor gelen nedir? İlim öğrenmektir. Onun için ilim öğrenmekle meşgul oldum diyor. Sultan Bayezid, bakacaksın nefsine en zor hangisi geliyor? O yolda yürüyeceksin yani. Ötekine gelir? Malı var, mülkü var. Zekat vermek çok zor geliyor. Ne yapacak? Zekat da verecek, üzerine sadaka katacak. Öteki ne? Yemek yemeyi çok seviyor. Ne yapacak? Orucu alışkanlık edecek. Orucu alışkanlık edecek. Bunun gibi yani. Allah'tan alıkoyan şeylerde onu Allah'a döndürecek şekilde ne yapmak? Ayarlamak lazım. Bu şekilde kendini terbiye etmiş olursun. Öteki türlü ne yapıyor insanımız? Okuyor hadis-i şerifleri. Tamam mı? Bu yapacağım, bunu yapacağım, bunu atlıyor, buradan bunu atlıyor, buradan bunu atlıyor. O yüz tane amel yapmış. Hepsini toplasan içinden bir tane temiz ve sağlam çıkmıyor. Çıkmıyor. İmam-ı Gazali Üstadımızın buyurduğu gibi çok işte çırak olacağına bir işte usta ol demiş mübarek. İnsanımızın yaptığı bu. Çok işte çırak olmak. Her amele gözü kapalı atlıyor ama bu amelin esası nedir? Aslı nedir? Zirvesi nedir? Yani kökten başlayacaksın temele, zirveye kadar çıkartacaksın. Ne kökten başlıyor ne zirveye çıkma derdi oluyor. Bu ameli yarım yaptı. Öteki ameli yarım yaptı. Öteki ameli yarım. Neye, neye benziyor bakın şimdi yani dünyevi tabirlerde ben size kullanayım daha iyi anlayın diye bu manevi, mana alemini. Yemek yapmaya başladın, çorbanın soğanını doğradı, onu attı şeye, tencereye. O daha kızarmadan onu bıraktı, geçti pilava. Pilavın şehriyesini kızarttı. Onu <laughs> pilavını dökmeden, pirincini dökmeden, suyunu dökmeden bu sefer geçti salataya. Salatanın soğanını doğradı, domatesini doğramadan bu sefer geçti ayran yapayım, şey yapayım, cacık yapayım. Cacığını da doğradı salatasını, <laughs> şeyini koymadan, e, yoğurdunu koymadan onu da öyle bıraktı. Hop akşamleyin buyurun size servis akşam yemeği. Ne var yemekte? Yemekte ne var? Çorbanın su pişmemiş soğanı var. Pilavın sadece şehriyesi var. Salatanın sadece soğanı var. <laughs> Cacığın da sadece hıyarı var. Rendelenmiş. Oldu mu yemek? İşte bugünkü Müslümanların ibadet tarzı tamamen böyle. Bir mürşide tabi olmam ben diyen Müslümanların ibadet tarzı tam böyle. Ondan, bundan, şundan al, ortaya koy.
Dünyada şu geçici bedenine razı olmadığın yemekleri ahiret ebedi olan ruhaniyetini sunuyorsun. Sonra bakıyorsun tat yok, tuz yok. Ruhunun uçması lazım ama yok. Daha çok aşağı batıyor. Daha çok aşağı batıyor. Ondan sonra şikayetler geliyor. Bakıyorsun Müslümanlar, ya Müslümanın psikologda ne işi var? Ne işi var Müslümanın psikologda? Ya senin dinin zaten pür şifa. Ayeti kerimeler pür şifa. Resul-i Ekrem pür şifa. Senin psikologda ne işin var? Psikologlar İslam'ın olduğu bir toprakta nasıl iş yapabilir? Ama hep daha çok onlar iş yapıyor normal doktorlarda. Neden? Çünkü İslam'la alakası yok insanların. Allah Subhanahu ve Teala Resul-i Ekrem'i, Resul-i Ekrem'in halifelerini anlamayı, onların anladığı gibi İslam'ı anlamayı nasip eylesin bizlere de. Biz de güzel Müslümanlar olalım inşallah. Ve minallahi tevfik, bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.